Kısa ve uzun sap olarak tonlarını dinlemiş olduğunuz bu bağlamalar 2.el bağlamalardır. Evet, daha önce bizden alınan hemen hemen birer senelik mazisi olan bağlamalardır. Takas yöntemiyle arkadaşlar daha kaliteli, daha ellerine yakışacak bağlamalar aldılar. Bunları bırakıp güzel de kullanmışlar. Biz de 2.el olarak dediğimiz gibi satışa çıkarttık. Videonun altında açıklama bölümünde WhatsApp numaramız var. Detaylı resim ve diğer bilgiler için, fiyat bilgisi için bize o numaradan ulaşabilirsiniz. Evet, ben önce kısa sapı şöyle bir paylaşayım. Vuruğu, kırığı, çiziği hiçbir şeysi yok. Teknesi 40 santim boyunda, dut ağacından yapılmış. Yaprak bir tekneye sahip. Kapak ladin, kapaklı ses çıkış yeri, normal ses çıkış yeri, eşik altısı var. Akgürgen ağacından yapılmış sapı var. Sıfırdan farksız. Dediğim gibi hiç vuruk, kırık, çizik hiçbir şeysi yok. Burgular da gürgen ağacından yapılmıştır. Videonun başında zaten ilk önce bunun tonunu dinlediniz. Uzun sap olan da bunun birebir aynısıdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bunun da vuruğu, kırığı, çiziği hiçbir şeysi yok. Bir tozu var, o alınacak o kadar. Evet, her şeyi birebir diğeriyle aynı. Akgürgen sap, ladin kapak, kapaklı işte eşik altı vesaire. Bunlar akgürgen ağacından yapılmış. Her şey birebir aynıdır. Tonlarını da dinlettirdik. Alıcılarına şimdiden hayırlı uğurlu olsun bu güzel 2.el bağlamalar diyoruz.